Evet, merhaba. Şimdi oyuncak videomuzu çekiyoruz. Şimdi hemen isterseniz videoya geçelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda orada bir kişimiz geçiyor. Neyse. O yatmasına devam etsin. Ablası falan uyuyor. Bunlar bir insan. <clears throat> Şu anda arkadaşlarımız uyuyor. Birazdan kalkacaktır. Hadi o zaman videoya başlayalım. Günaydın. Hala kalkmamış bunlar. Neyse. Mutfağa gideceğim. Neyse. Ben gideyim oyun odama. Burada kahvaltı var. Tamam. Tamam. Neyse ben şimdilik. Ne yapsam ki? Neyse ben dışarı çıkayım. Çıt. Ya. Abartı ya. Karşımda uyanmamış da. Abart. Tiyim da. Kardeşim. Kalk bakayım. Kardeşim hadi. Hadi gidelim, Ahsen nerede? Bilmem. Bana öyle bakma. Hadi yürü yürü. Hadi yürü, hadi hadi hadi. No. Evet, şu anda evden çıktılar. Birazdan eve geri gelirler bence. Ya markete gittim. Siz niye arkamdan geliyorsunuz hep ya? Düştüm, heh oldu. Hepiniz de düştünüz, gel hadi. Neyse ben kalkıyorum ya. Gel, gelsene abla ya. Ders çalışmadık ya. Hadi hadi hadi. Sen oturmaya otur, annemleri bekle, biz geliyoruz. Geldik. Annemler geldi mi? Ya. Tamam tamam. Bekleyelim birkaç saat. Biz şurada, sen orada otur. Ding dong. Aa, annemler geldi. Aha, aha. Annemler geldi. Betül kalk. Kalk. Kalk çabuk. Annemler mi geldi? Nerede? Anne. Tamam. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi ya. Oğlum. Ne oldu anne? Hadi hadi hadi. Halam geliyor hadi. Hadi yürü. Anne, dinle demedim ben sana.
Bu ne ya? Hadi otur otur. Yemek. Anne. Hey, asıl senin annen geldi. Kızlar merhaba. Evet, hoş geldin. Hadi hadi. Geçelim içeri. Neyse biz şurada oturalım abla. Siz ne yaptınız şimdi, okulda şeyler yapıyor ya. Biz ne yaptık ya? <laughs> Bir şeyler yaptık işte, anne dersleri çalıştık falan. Okula ne zaman gideceksiniz? Anne yarın okula gidiyoruz biz. Neyse hadi uyuyalım biraz. Tamam. Anne ben uyumaya gidiyorum. Hadi iyi geceler. Görüşürüz. Hı. İyi geceler. Yatayım ben. Kızım kedini al çabuk. Al kedi al. Anne ya. Çabuk. Anne. Fındık çabuk kızım içeri. Allah. Allah'ım ya. Allah'ım. Neyse hadi hadi ya. Biz de yatalım. Yatalım kalk. Hadi. Ben kızla yatarım. Tamam bizim oğlan da yatakları ayarlamamış. Hadi. Ne bakıyorsun ablacığım, yürü hadi. Annemiz orada yatsın. Tamam. Ben yalnız kalırım. Ben burada uyumayı tercih ederim. Ya oğlum gel şuraya ya. Koskocaman aileyiz. Bir yere mi sığışamıyorsunuz? Bir yere mi sığışamıyorsunuz? Bir yere, bir yere, bir yere, bir yere sığışamıyor. Bir yere sığışamıyor. Bir yere sığışamıyor. Of. Birazdan sabah olunca. Yani sabah olacakmış şimdi. Birazdan. Şimdi sabah oldu. Kızlar da. Neyse şöyle.
Hadi hadi. Biz kalkalım da. Kızlara şey beslenme. Ah seninki hazır ya. Sen daha yerde. Tamam tamam o zaman. Neyse. Biz biraz. Evet evet. Neyse. Biz şimdi kızları bekleyelim istersen. Olur. Kızlar kalkınca yer. Biz şurada bekleyelim. Evet evet. Ama oğlum düştü. Ağlan. Ağlan. Tabii su yıka bakayım yüzünü. Anne ya sabah sabah. Neyse. Anne ben gidiyorum. Tamam. Kedimi de alayım. Oğlum götürme kedimi şimdi. Anne ya. Heh. Ben şimdi işe giderken kediyi bırakacağım. Nereye? Anne. Ne oldu? Babamlar gitti ya. He. Nereye gittiler? Babamlar mesaici ya. Şu anda hala geldiler ya. Evet. Ne olmuş? Ben gideceğim kediyi onlara bırakacağım. Babam istiyor. Tamam. Mama kabını da götür. Mama kabını da götür. Mamasını da götür bari. <laughs> Bizim tavşan yemiyor zaten. Neyse. Kediciyi nereye götürüyor? Ya anne ya. Anlatmadım mı? Babamlar birazdan gelecek. Kediyi alacak. Nereye götürecekmiş kedileri? Ya anne ya. Kediyi nereye götürecekmiş onu söylese. Abla kediye kızdı ama. Yani kediyi götürecekmiş bir yere işte. Oğlum nereye götürecekmiş söyle hadi. Ya anne gidecek kediyi götürecek işte. Nereye götürecek ama? Nereye nereye? Onlar şimdilik mesaide. Onlar evlerinde. Ya anne ya. Hadi ver kediyi. Vermiyor musun veriyor mu? Veriyor mu vermiyor mu? Tamam veriyor hadi ya. Hadi hadi. Hadi. Ne varsa hadi. Bırak kediyi ya. Hayvancağızı.
Hadi hadi. Hayırlı işler. Anne sen de işe geleceksin ya. Ay. Tamam ya. Ben gitmem oraya. Ben siz de işe gideceksiniz ya. Ha, oğlum hadi hadi. Hadi. Ben öpeyim dersini. Hadi. Nereye siz? Şimdi bana bunları götürecek işe. Bana he. Olay işe götürecek ya bunları. He he. Siz oraya mı gidiyorsunuz? He, biz şimdi gideceğiz orada. Falan eğleneceğiz falan işte. He. Ben eğlence yerine gideceğim orada. Eğlence merkezinde 2 dakika. Ay. Eğlence merkezinde mi? Evet. Ben mağazaya uğrayacağım 2 dakika seninle ya. Evet evet, mağazada bir şeyler bakacağız. Hadi hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi. Şimdi masanı da götür, iş masanı. Anne onlar burada, orada kalacak bu arada. Tamam, kalırsa kalsın oğlum. Ne yapıyor? Anne tamam, ben taşıyorum bunları. Hadi görüşürüz. Ya oğlum ya, al bizi de hadi. Kızlar hala uyanmadı. Ve çok sessiz. İşte zamanlar geldi. <laughs> Hadi oğlum hadi hadi. Ha sen şimdi işine bakamıyorum. Hadi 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 hadi. Hadi. Oh. Eve geldik bari ya. Kızlar kalkmış mı? Ha tamam, o zaman biz okula gidelim. Tamam. Yani biz okula gidiyoruz. Tamam. Sen de. Şöyle. Kızlar bugün çanta falan götürmeyecek misiniz? Ha tamam. Kızlar okuldayken. Oh, çok iyi oldu değil mi? Evet evet, kızları almaya gidelim hadi. Yok kızlar gelir. Neyse bizim oğlan da geç kalmaz mı? Yok ne oğlanı geç kalacakmış ya. Evet evet. Anne ben geldim. Oğlum ya şimdi. Git derslerine çalış bakayım. 800 desek 900 olacak. Tamam.
Anne, kavga ediyor bunlar. Şimdi alın bak. Sen o kedi köpeğe. Mahvedeceğim onları. Ne oluyormuş kedi köpeğe ya? Gidiyor şey yapıyormuş işte öyle öyle. Neyse hadi. Hadi hadi. Kızlar gelecek şimdi. Kızlar okulda ne yapıyor?